İşte Habur'dan yola çıkan 4 çocuk ve 30 PKK'lının son durağı Diyarbakır. Dün akşam saatlerinde başlayan yolculuğun Diyarbakır'dan bir önceki durağı Çınar ilçesiydi.
İşte Kuzey Irak'tan Habur'dan Türkiye'ye giriş yapan konvoy ve 34 PKK'lı şu anda otobüsle Çınar ilçesine doğru yaklaşıyor. Burası Çınar ilçesinin girişi, görüyorsunuz. Konvoy güzergah boyunca 6 noktada bekleyecek dedik. İşte son nokta burası Çınar, birkaç dakika önce.
DTP seçim otobüsündeki milletvekilleri ve 4 çocukla 30 PKK'lı ilçede kendilerini bekleyen büyük bir kalabalık tarafından karşılandı. Gündüz vakti olmasına rağmen havai fişekler atıldı. DTP milletvekilleri ve PKK'lılar seçim otobüsünün üstünde kalabalığa hitap etti.
Herkes sakin olsun. Herkes sussun. Arkadaşlarımız da sizleri tek tek selamlasın. Ama önce yol açalım. Tamam.
Diyarbakır kent merkezine yaklaştıkça güvenlik önlemlerinin daha da arttığını görüyorsunuz. İşte hemen arkamda bir polis ekibi bazı yollarda büyük miting için trafiğe kapatılmış durumda.
Ve Diyarbakır grubun gelmesine dakikalar kala miting alanında toplanan kalabalık Kürtçe şarkılar eşliğinde halaylar çekti.
Dördü çocuk 34 kişinin de içinde bulunduğu DTP konvoyu şu anda Diyarbakır'a ulaştı. Akşam saatlerinde saat 17.20'yi gösteriyor ve yoğun bir kalabalık DTP konvoyunu karşılıyor. Evet, Diyarbakır'da düzenlenen mitingde işte bu görüntüler yaşanıyor. DTP konvoyu şu anda miting alanına giriş yapıyor. Demokratik Toplum Partisi'nin otobüsünün içinde Kuzey Irak'tan gelen dördü çocuk 34 kişi bulunuyor ve yine Abdullah Öcalan lehine atılan sloganlarla karşılanıyor bu grup. Kalabalığı görüyorsunuz, adım atacak yer yok. Uzun bir yolculuğun arasından ikinci günde Habur'dan sonra Diyarbakır'a ulaştı Demokratik Toplum Partisi'nin konvoyu. Konvoy ilerlemekte zorlanıyor kalabalıktan. Demokratik Toplum Partisi'nin otobüsü şu anda kalabalığın içinde kalmış durumda. Çok kalabalık, çok kalabalık var, çok kalabalık var. DTP heyeti havai fişek gösterisiyle karşılanıyor. İşte çok yoğun bir kalabalık. Demokratik Toplum Partisi otobüsün etrafını sarmış durumda.
24 saati geçen yolculuğun ardından grup miting alanına giriş yaptı.
Gerilla hatin, Serok Apo'ye, çek û xelatin, em şoreşgerin, bi dil xebatin, natirsin ji dijmin.